Kilis Lisesi'nin sevgili öğrencileri, çembersel harekette merkezcil kuvvet başlığıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merkezcil kuvvet neymiş? Bir cismin sabit büyüklükte bir hızla düzgün çembersel hareket yapması için hareketine dik, sabit büyüklükte bir kuvvet uygulanmalıdır. Kuvvet harekete dik olacağından yönü her an merkeze doğrudur. Bu nedenle cisimlere düzgün dairesel hareket yaptıran kuvvete merkezcil kuvvet denir. Merkezcil kuvvet arkadaşlar F, R ile gösterilir. Burada merkezcil kuvvet arkadaşlar yine dinamiğin ikinci yasası olan F net eşittir MA'dan ulaşılabilir. Bu kuvvet cisme uygulanan net kuvvettir arkadaşlar. Merkezcil ivme. Merkezcil ivmenin meydana getirdiği ivmeye merkezcil ivme diyoruz arkadaşlar. Merkezcil kuvvetten dolayı oluşur bunlar da yine. A, R ile gösteriliyor. Az önce merkezcil kuvvet dediğimiz kütle çarpı AR, yani merkezcil ivmenin çarpımına eşit. Kütle ile merkezcil ivmenin çarpımı merkezcil kuvvete eşit. Net kuvvet ile ivme aynı yönlü olduğundan merkezcil ivme her zaman merkeze doğrudur. <clears throat> Not demişiz burada. Düzgün dairesel harekette cismin hız büyüklüğü değişmemesine rağmen yönü değiştiği için cisim ivmeye sahiptir arkadaşlar. Nasıl yani? <clears throat> Onu şöyle göreceğiz arkadaşlar. Şurada merkeze doğru iten bir merkezcil kuvvetimiz olacak. Bakın. Cisim şöyle hareket ediyor olsun. Burada düzgün dairesel hareket yapan bir cisim olmuş olsun. Bunu merkeze doğru iten bir kuvvet olduğunu biliyoruz. Bu kuvvet arkadaşlar merkeze doğru bunu itiyor. Az önce görmüş olduğumuz merkezcil kuvvet arkadaşlar FR ile gösteriyordu. Budur. F ile arkadaşlar kuvvet ile ivme aynı yönlü olduğundan kuvvet de merkeze doğru, ivme de merkeze doğru. Mesela bu cisim hareket ederken şuraya gelsin. Yine kuvvet merkeze doğru. Mesela şu tarafa gelsin.
Yine kuvvetimiz merkeze doğru olacak. Kuvvet ile ivme F eşittir MA'dan arkadaşlar. Merkezcil ivme de yine her zaman merkeze doğru oluyor. Peki bu durumda merkezcil ivmenin büyüklüğünü nasıl buluyoruz? İvmenin en genel tanımı arkadaşlar hızdaki değişim. Birim zamanda hızdaki değişime ivme diyorduk. Şimdi hızımız burada V1. Şuraya gelmiş cismimiz şuradayken V1. Şuraya geldiğinde V2. Bu durumda hızın büyüklüğü değişmiyor. Lakin hızın yönü değiştiğinden, doğrultusu değiştiğinden dolayı bir ivmeye sahip olmuş oluyor. Onu da nasıl buluyoruz? V1 ve V2'nin arkadaşlar vektörel olarak bunların farklarını alıyoruz. Vektörel olarak farkını alınca arkadaşlar birim zamanda buradan buraya kaç saniyede gelmişse ona da bölüyoruz ve merkezcil ivmeyi bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Ne demişiz burada? Merkezcil kuvvet. Dinamiğin temel yasasına göre cisme etken net kuvvet ile cisim aynı yönlüdür ve her zaman bu iki aynı yönlü vektör merkeze doğrudur. Büyüklüğü F net eşittir ma. Bunları görmüştük arkadaşlar. Şu ivme ve hızın bulunuşunu. İvme omega kare çarpı R, hız da omega çarpı R arkadaşlar. O halde merkezcil ivmeyi bulurken şöyle bir şey bulabiliriz. M çarpı omega kare çarpı R diyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim merkezcil kuvvet formülümüz. Merkezcil kuvvet.